Ah. Neyse. Hocam gözlüklerim var. Ben bunun bununla niye bakıyorum?
Beyefendi, elinizdeki
Evet.
Ya sanki
şeylerin hiçbirisi
Geri.
kapının önünde şey, şey oldu, Sherlock Holmes oldu ya.
umurumda değil.
Her şeyi burada öğreniyor. Ne acayip saçma bir durum. Ben sıkıştım.
Beyefendi, başlıyoruz. Buyurun, gelin.
Evet.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
Ben sıkıştım.
Girişten mi?
Kendi, kendi kendime sıkıştım.
Arkadaşım, inanmıyorum ikinize de.
Ha. Ha iyi miyiz yani?
Ya Tolgacığım laflarını da sıkıştıracağım.
İkinizin de bu kadar geri olacağına inanmıyorum.
Ha.
Evet hocam ya. Tolgacığım laflarını da sıkıştıracağım ya.
E sıkıştı, seni bekliyorum.
İnanmıyorum, anlamış.
Ama niye sen tuvalet hali yapıyorsun öyle? Evet. Söyle bakayım. Pollyanna.
Sen söyle.
Hocam böyle dedektiflik.
Ters psikoloji yapıyorum hocam ben.
Arkadaşım, bir şey yapma.
Yapmayayım. Ya direnmeyeyim hiç.
Söyleneni yap.
Ha.
Olay gider zaten.
Tamam.
Evet.
Arkadaşım,
Efendim?
sevgi insanı, coşku, ayaklar pıtır pıtır. Gel Sherlock Holmes.
Ben bir omuz atıp kapıya giriyorum içeri.
Allah da beni kahretsin ben böyle doğduğum için ya. Keşke ben ölseydim, şu hikaye hiç olmasaydı ya.
Beyefendi içeridesiniz, mutfaktasınız.
Ha o, oradan alıyorsunuz tamam.
Biraz daha gelmezse bu, bu, bu boru dansına dönecek, söyleyeyim yani.
Söyle bakayım madam.
Neyi?
Bu evin sahibi kim?
Benim ne olacak?
Arkadaşım, ne oldu Pollyanna'ya?
Ha. Aman be, unuttum. Ev mev deyince kafa gitti benim. Benim.
Senin adın ne? Oo daha...
Po, po, ha, Pollyanna, Pollyanna. Pollyanna.
Pollyanna.
Ha.
Söyle bakayım seni ben sıkıştırıyorum şimdi. Bu evde ölen ceset nerede?
Ölen ceset. Ceset öldüren manyağın hemen yanında olması lazım.
Hocam burada tek cesedin şekli var.
Zaten bir kişi öldü ya.
Ama
Beyefendi, ben soruları soruyorum, tekrar edin.
Ha.
tamam.
Arkadaşım, düzgün cevap ver.
Ha. Düzgün, evet. Bütün, çok eminim bu sefer.
Söz mü? Çıkar gözlükleri.
Evet.
Yakana tak.
Yakası yok hocam, takılmaz bir yere.
Yok o.
Biraz sağ alayım sizi ortaya. Evet. Beyefendi, ben soruyorum, tekrar ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Olay sırasında neredeydiniz?
Olay sırasında neredeydiniz? Evet cevap.
Benim, ha benim ım, bahçede böyle geziyordum işte.
O anda maktul nerede yatıyordu?
Sürekli aynı şeyi soruyor. Ne bileyim ben. Burada yatmış olsun hadi. Bana öyle geldi.
Beyefendi, soruyorsunuz. Sorun.
Pollyanna.
Ha.
Maktulün sırtındaki bıçağı
Pollyanna, Pol...
Ha.
Sorun.
Pollyanna, maktulün sırtındaki bıçağı daha önce gördün mü?
Hayır!
Arkadaşım, gördüm desene.
Gördüm, Allah beni kahretsin, gördüm. Gör.
Beyefendi sorun, nerede gördün?
Nerede gördün?
İşte onu bir hatırlasam.
Hatırlamıyorum.
Aşçının elinde.
Ahçının elinde görmüşüm. Evet.
Aa, demek ki katil ahçı.
O kadar çabuk değil.
Değil, düşün biraz tur at.
Ha, pardon.
Holde iki tur at. Bizim gelenektir bu.
Ha.
Sıkıştın mı iki tur atıyorsun.
Sevgi insanı.
Ne güzel de yürüyor. Ha.
Beyefendi gelin önüne. Aşçı ne yapıyordu bıçakla?
Ahçı ne yapıyordu bıçakla?
Sevgi insanı ol. Coş. Ayaklar pıtır pıtır.
Söyle bakayım Pollyanna. Ahçı ne yapıyordu mutfakta bu bıçakla?
Ha. Ahçı bıçağı almış. Bıçak yardım, yani yardımcısı, yardımcısı bıçağı almış. Hey. Tamam.
Arkadaşım ne yapıyordu?
Hey, ne yapıyordu?
Hey işte hey, hiç sorma orayı. Ben zaten girdim. Allah sizi kahretmesin dedim. Çıktım. Yani ben öyle bir tabloya alışık değilim.
Arkadaşım ne yapıyordu bıçakla?
Ha. Anlatayım mı? Çok ayıp ya. Bu, bu, bu.
Arkadaşım niye aklına hep böyle şeyler geliyor?
Bıçakla böyle küçük küçük noir doğra, doğruyordu ya.
Evet, budur.
Ha budur.
Küçük oyna.
Küçük küçük.
Ayaklar pıtırcık.
Ya.
Küçük küçük böyle et doğruyordu.
Ha.
O sırada girdim ben. Orada aa dedim, bu bıçak bir yerden hatırlayacağım ben bu bıçağı sonra dedim. Te tevekkeli bak nerede? Allah Allah ya. Kısmet.
Bıçağa dikkat ettin mi? Ne bıçağıydı o?
Ne bıçağıydı? Alman bıçağıydı. Öyle geldi bana. Sağlam, çeliği sağlamdı yani.